Herkese merhaba. Bir Beşiktaş gündemiyle sizlerle birlikteyim. Ee, malum Beşiktaş hazırlık maçlarını tamamladı ve artık e, lig öncesi, kupa öncesi, Avrupa Kupaları öncesi en ciddi sınavına Galatasaray'la oynayacağı Süper Kupa finali için yavaş yavaş hazır hale gelmeye başladı. Teknik direktör Van Bronckhorst'un kafasındaki aşağı yukarı oynatacağı sistem belli. Bu sisteme göre eldeki mevcut oyuncularla kuracağı on bir belli. Ee, bunun dışında Beşiktaş artık üç Ağustos'u beklemekte. Biletler Beşiktaş tarafından taraftarları e, tüketti biletleri. Bayağı ciddi bir kalabalık olacak orada. E, Beşiktaş taraftarlarının için e, Olimpiyat Stadı'nın ayrıca bir uğuru da var. Biliyorsunuz en son kupayı orada kazanmıştı Beşiktaş. Bir kupa daha kazanmak istiyor. Şimdi Beşiktaş geçen sezonu gerçekten çok kötü geçirdi. İstemediği bir sezon yaşadı. Ve yeni umutlarla, yeni teknik direktörü, yapılan yeni transferler, Immobile, Rafa Silva, Paulista gibi önemli transferlerle belki bunlara eklenecek yeni transferler de olacaktır. Ama tabii ki öncelikli olan eldeki gitmesi gerekli olanlardan kimler gidebilecek onlar var. Bir yandan da tabii Beşiktaş için en önemli şey gelen transferlerden daha çok gidecekleri göndermek önemli. Bunlarla ilgili çalışmalar devam ediyor. Yönetimin işi çok zor. Dileriz Beşiktaş yönetimi bunları halleder ve istenilen bölgelere, özellikle defans bölgesine gerekli takviyeleri yapar. Çünkü Beşiktaş'ın en önemli sıkıntısı şu anda gözüken defans bölgesindeki stoperler. Çünkü buradaki açık çok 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 Beşiktaş'ın tamam hücum bölgesi zenginleşti, orta saha biraz daha iyi oldu ama önemli olan savunma hattı. Çünkü savunma hattı sizi şampiyon yapar. Yani hücum hattı size maç kazandırır. Ayrı bir konu. <clears throat> Bu da çok önemli. Ama daha da önemli olan savunma hattınızın daha güvenli hale gelmesi. Beşiktaş'ın mutlaka teknik heyeti ve bu işlerle ilgilenen transfer heyetindekilerin hepsi el birliğiyle, düşünceleriyle bu işi yoluna koymayı düşünüyorlar. Beşiktaş'ın bu kupayı mutlak ve mutlak kazanmak zorunda. Çünkü <clears throat> Süper Kupayı kazanmış bir Beşiktaş moralmen daha yüksek, camia olarak daha bir birliktelik içerisinde, futbolcuların özgüveni daha yüksek bir halde lige başlar. Bu Avrupa'daki maçlara sirayet eder ve istenilen, arzu edilen o başarı e, hamlesi ne bir adım atılmış olur. Bu, bunun açısından çok önemli bir karşılaşma Galatasaray ma- maçı. Galatasaray maç öncesine baktığımız zaman Beşiktaş'a göre daha hazır gibi gözüküyor. Çünkü e, geçen senenin şampiyonu, Tek handikapı milli takımlarda olan oyuncularla birlikte daha az antrenman süreci geçirmiş olması. Bu ne kadar sirayet eder bilemiyoruz ama Beşiktaş şu anda daha çok isteyen taraf olarak gözüküyor. Çünkü buna, bu kupaya daha çok ihtiyacı olan Beşiktaş. Beşiktaş da dileriz ki gönlündeki bu kupa kazanma isteğini gerçekleştirir. Ee, onun dışında Beşiktaş'la ilgili söyleyeceğimiz şunlar var. Beşiktaş taraftarının biraz daha sabırlı olması gerekiyor. Her istedikleri her an olmayabilir. Tabii ki iyi şeyler istiyorlar takımları için ama bu her an her şey bir anda olacak demek değil. Çünkü işin gerçekleri var, işin doğruları var. Beşiktaş yönetimi de bunun için elinden gelen her şeyi yapmakta. Onun için Beşiktaş taraftarlarına her zamanki gibi sabırlı olmalarını, takımın arkasında, yönetimin arkasında, kulübün arkasında olmalarını ben hasbelkader nevi şahsım olarak rica ediyorum. Çünkü Beşiktaş'ın her şeyden önce en önemli şeyi bu. Yani tabii ki transferler önemli. Tabii ki yeni bir takım, galibiyet, başarılar önemli ama bunların gelebilmesi için de öncelikle kendi içerisinde barışık, kendi içerisinde birlik, beraberlik içinde bir Beşiktaş'ın olması gerekli. Önce bunu sağlamamız lazım. Beşiktaş ne kadar birlik içerisinde olursa Beşiktaş o kadar başarıya adım atar. Unutmayın, Beşiktaş'ın formasının olduğu yerde iddiası her zaman vardır. Bunu da belirtmek istiyorum. Ee, Beşiktaş'a Süper Kupa'da başarılar diliyorum. Yeni genç oyuncular var. Önemli işler yapacaklardır. Maça damga vuracaklardır. Bakın hepimiz birlikte göreceğiz inşallah. Beşiktaş'ın öz kaynak düzeninden daha nice nice gençler gelecektir. Bunları da göreceğiz. Beşiktaş zor gözüken bir süreçte aslında iyi yolda, iyi adımlar atmaya çalışıyor. Bundan sonrası için her şey tamamen yönetime, teknik heyete, futbolculara ve onu dışarıdan destekleyecek taraftara bağlı. İyi günler diliyorum.